Double digit thousands.
Hepinize Çılgın Men'den merhabalar arkadaşlar. Ben Uğur. Bugün sizlere bir sorum olacak arkadaşlar. Ben sizler için GTA 5 yükledim, göstereyim oyunlar. Burada arkadaşlar Grand Theft Auto. Arkadaşlar buna giriyorum. Gördüğünüz gibi siyah ekran hatası veriyor. 2 saat falan bekledim, açılmadı. Bunun çözümünü bilen varsa yorumlara yazabilir mi arkadaşlar? Lütfen arkadaşlar, bak size rica ediyorum. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu arada yorum atmayı unutmayın çözümünü biliyorsanız. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.